uzun anlattırdı bana. Her şeyi söyledin mi? Evet. Bildiğim her şeyi. Anahtardan bahsetmedim. Ama kasanın bulunduğu bankaya gittim. Sadece kanuni varisleri açabiliyor kasayı. Halil ve ben. Evet. Halil ve sen. Halil Bosna'ya gidecektir. Senden önce giderse senin için hoş olmayan şeylerle karşılaşabilir. Sema teyzenin notlarında bazı belgelerin zamanından önce açılmaması gerektiği yazıyordu. Yani senin sonunu hazırlayan şeyler çıkabilir kasadan. Hiçbir şey umurumda değil. <laughs> DNA testi yaptırdığımızı biliyor musun? Evet biliyorum. Ben de hızlansın diye konuştum biraz. Sizin kadar merak ediyorum. Bana oğlum olduğunu söyleseydi. Bir oğlum olduğunu bilseydim en başından en başından bir oğlum olduğunu bilseydim bütün hayatım değişirdi. Her şey çok farklı olabilirdi. Sema bugün hayatta olurdu. Oğlum yanımda olurdu. O adam mı benim babam ya? getirmeye çalıştım Mithat Bey. Ölüm raporunun aslı bende hala unutma. Bana şantaj mı yapıyorsun? Hayır hakkımı almaya çalışıyorum. Bütün kariyerimi riske atıp meşhur Emin Bey için kalp krizi raporu verdim. E ben de karşılığını ödedim. Yetmez. Bu ömür boyu bir dostluk olsun istiyorum. Raporun aslını sakladım unutma. Peki istediğin gibi olsun. Bir ömür boyu dost kalalım seninle. Semih. Mithat Bey'in ödemesini yapalım hemen. Geri zekalı. Ne yapacağız bunu şimdi? Şirketin tek hissedarı olmanız için... ...Halil'in cesedine ihtiyacınız yok mu? Hmm. Anladım. Bir taşla iki kuş. Halil'in cesedi olarak bunu kullanacağız. Aferin seni. Hadi ayarla bakalım ölüm raporunu. Derhal. Bu adam doğru söylüyor olabilir mi? Raporun aslını ya sakladıysa? Kesinlikle blöf yapıyor. Du. <laughs> blöf yapıyor du. <laughs> Biliyordum. O pislikte işbirliği yaptığını biliyordum. Ne diyorsun Halil? Bak. Evinde ne buldun? Mustafa'ya çaldırdığın kutu. Hepsini sen yaptın değil mi? Ha? Beni öldürdün sen. Senden nefret ediyorum. Halil. Senden nefret ediyorum. Halil benim bir ilgim yok bu kutuyla. Yemin ederim. Semih getirdi bana. Aa, yalan. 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 Ne oluyor? Burası hastane ne oluyor size? Tamam hemşire hanım tamam konuşuyorduk biz. Problem yok tamam. Buyurun. İğnenizi yapacaktım. Birazdan. Tamam. Lütfen. Annen hediye etmişti o yüzüğü bana. Ya bu rakamlar ne anlama geliyor? Çıldıracağım. Annen için çok önemli olduğu belli. Baksana yüzüğünde de taşıyormuş rakamları. Ne oldu? Sen rakamları zaten elinde taşıyormuşsun. Ne? İkinci kez onu bulduğumda vermişti bunu bana. O karşılaşmamızdan sonra peşinden Bosna'ya gitmiştim tekrar. <laughs> Sen sen küçücüktün. Bu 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 rakamlar senin doğum kayıt numaralarınmış. Saçmalık! Annen günün birinde öğrenmemi istemiş oğlum olduğunu. Hayır, hayır, hayır! Niye bana hediye ettiği yüzün içine senin doğum numaranı yazdırdı o zaman? Neyi hiç düşünüyorsun? Yalan söylüyorsun. Günün birinde öğrenmemizi istemiş. Hayır, hayır! Halil, Halil, oğlum, Halil, <laughs> Halil! Halil oğlum. Halil Bey. Efendim. Test sonucu geldi. Doktor acil beklediğinizi söyledi. Buyurun. Teşekkürler. Rica ederim. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.